Karanlıktan doğan güç. Hayatında her şey karardığında, sonsuza kadar yanında olacağını sandığın insanlar seni terk ettiğinde, hayallerin gözlerinin önünde yıkıldığında, karşılaştığın herkes sana başaramayacağını söylediğinde ve her şey daha da kötüleşiyor gibi göründüğünde, işte tam o anda derinlere inmen gerekiyor. İçindeki o reddedilemez gücü bulmalısın. Hayatın altüst olduğunda ayağa kalkmalısın. Seni kuşatan tüm o negatifliği parçalamalı ve kendin için yeni bir gerçeklik yaratmalısın. Başka bir sonuç için savaşmalısın. Bu, sonun değil. Bu, senin yeni başlangıcın. Hikayeni değiştirme gücüne sahipsin. Kimse ve hiçbir engel bunu senden alamaz. Şampiyonlar, her şey yolundayken değil, en büyük zorlukların içinden geçerken ortaya çıkar. Ateşle, yenilgilerle, acılarla şekillenirler. En korkunç durumlarla yüzleşip kaçmadan savaşanlar, gerçek şampiyonlardır. Her zaman motive ve heyecanlı olmak zorunda değilsin. Bazen tek yapman gereken dayanmak. Acıyı hissediyorsan bile devam et. Ağlıyorsan bile devam et. Ne olacağını bilmiyorsan bile devam et. Durma. Kendine acımayı bırak. Şu an içinde bulunduğun zor süreç, ileride minnetle hatırlayacağın bir dönüm noktası olacak. Bugün yaşadığın sıkıntılar seni durdurmayacak. Aksine seni yenilmez bir savaşçıya dönüştürecek. Gerçek bir savaşçı, rahatlıkla değil, baskıyla, acıyla, karanlıkla şekillenir. Ne kadar zor olursa olsun, savaşmaya devam etmelisin. Cesurca, korkusuzca, gözünü kırpmadan ayağa kalkmalısın. Ne kadar büyük olursa olsun, engellerin karşısında yürümeye devam etmelisin. Bu amansız mücadele, kazananları kaybedenlerden ayırır. Dünya sana bittiğini söylediğinde, işte tam o anda en güçlü şekilde savaşmalısın. Kendine ve herkese kanıtlamalısın ki, ne kadar karanlık olursa olsun, sen parlamayı başaracaksın. Önemli olan, karşılaştığın zorluklar değil, verdiğin tepkidir. Hayat seni yere serecek. Canın yanacak. Ama asıl soru şu, sen ne kadar sert vurabilirsin? Ne kadar direnç gösterebilirsin? Hayallerin için ne kadar ileri gitmeye hazırsın? Gerçekten istiyorsan, ilk, ikinci ya da 20. denemede pes etmezsin. Hayaline ulaşana kadar yıkılmazsın. Hiçbir şey seni durduramaz. Kendini çaresiz hissettiğinde, ben sorumluyum, de. Hayatımın sorumlusu benim. Geçmişi değiştiremem. Ama geleceğimi şekillendirebilirim. Geçmişte yaşadıklarım için bir saniyemi bile harcamayacağım. Geleceğime odaklanacağım. Gerçek kazananlar sadece hayal kurmazlar, harekete geçerler. Planlarını, vizyonlarını eyleme dökerler. Korku ya da şüpheyle felç olmazlar. Kararlılık ve azimle ilerlerler. Ben bir kazananım. Kaybetmek için bu noktaya kadar gelmedim. Ne gerekiyorsa yapacağım ve başaracağım. Eğer değerli olduğunu biliyorsan, gidip onu kazanmalısın. Ama darbeleri göğüslemeye de hazır olmalısın.
Başkalarını suçlamayı bırak. Hayatın senin elinde. İlerlemeye devam et. Sınavı geçene kadar çalışmaya devam et. Şarkı söylemeye, yazmaya, dövüşmeye, antrenman yapmaya devam et. Ne olursa olsun, pes etme. Her fırtına geçer. Her sıkıntı sona erer. Yapman gereken tek şey, ileri doğru yürümeye devam etmek. Düşünmeyi bırak. Kendi kendini sabote etmeyi bırak. Analiz etmeyi bırak. Sadece ilerle. Unutma, tek kaybedenler pes edenlerdir. Başarılarımın hepsi, üst üste koyduğum başarısızlıkların üzerine inşa edildi. Başarısızlık, benim için sadece bir basamak. Ve sen de pes etmek için burada değilsin. Bir savaşçı olmak istiyorsun, değil mi? Peki, gerçekten bir savaşçı ne demek biliyor musun? Bir savaşçı, cehennemin içinden geçer ama hala yürümeye devam eder. Her şeyini kaybeder ama tekrar zirveye çıkmak için fırsatını kollar. Dibe vurur ama buradan sonrası sadece yukarı diyerek yeniden ayağa kalkar. İşte bu yüzden durmayacağım. İşte bu yüzden savaşmaya devam edeceğim. Ve işte bu yüzden kazanacağım.